Merhaba, bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi ne düşünüyor, ne hissediyor, bilinçaltı nasıl bu konular üzerinde olacak. Bunun için bu konuları düşünerek destemi öncelikle bir karıştırıyorum. <clears throat> Ardından açılıma başlayacağım. Evet. Evet, şimdi açılıma başlıyorum. Bakalım. Şimdi burada açıkçası aklınızdaki kişi bu ilişkide biraz fazla yargılandığını ve eleştirildiğini düşünüyor. Dolayısıyla karşısındaki insanın hani fikirlerini bir noktada belki bilmek istiyor ama bunları yargılanarak ya da bir şekilde kendisinin yaptıklarının yetersiz görülerek ya da duyguları sorgulanarak olmamasını istiyor. Böyle bir şeye kapılıyor. Baktığımızda aklınızdaki kişi aslında biraz zaten kendi hani dünyasında yaşayan, biraz içine kapanıklığı olan, böyle bazen hani duygusallığı olan ama bunu çaktırmayan, bunu sessizlikle ve geri çekilmekle dışa vuran birisi, bir yapısı var. Mesela su gruplarından yengeç enerjisi biraz geliyor burada. Baktığımızda yükseleninde ya da güneş burcunda olabilir. <clears throat> Onun dışında biraz da böyle kendi içinde yaşadığı bu durumu hani gizleme noktasında bir şeyi de var. Hani bazen kasıtlı bir davranışı da var. Biraz boğa enerjisi de var aslında baktığımızda. Hani dışa karşı daha güçlü gibi ama içeride biraz daha karışık, biraz daha fırtınalı gibi. Yine mesela toprak gruplarından olabilir. Tabii ki ya da haritasında da bulunabilir bunlar önemli yerlerde. Şimdi aklınızdaki kişinin ilişkinizle ilgili aslında şu anda bir düşünme evresinde olduğu, bazı şeyleri ölçüp tarttığı ve bir noktada daha ziyade sessiz ya da seyrek iletişimle bu dönemi geçirdiğini söylememiz gerekir. Aslında kendi içinde hani çözmek istediği şeyler şu ki nasıl mesela hani devam etmeli? Böyle devam ederse genelde işte ben hani suçlu kalıyorum ya da işte tenkit ediliyorum. Dolayısıyla bana çok yaramıyor. Başka türlü devam ederse bir noktada bunu da denemiş aslında. Hani daha şey bir şekilde Daha az görüşelim hani falan gibi biraz böyle ilişkinin vitesini hani bir düşürmek istemiş ama bunu söylemeden yapmış biraz davranışlarıyla. Öyle olduğunda da bu sefer aranızdaki çekim hani böyle bir azalıyor, araya görüşmemezlik giriyor. Bu sefer de o yalnız hissediyor falan. Böyle bir ikilem var. Şimdi sizin bu noktada aslında aklınızdaki kişiyle ilgili bir hani nasıl diyeyim ona, ikileminiz var. Yani bir taraftan diyorsunuz ki hani ben bunu gerçekten seviyorum. Hani öyle de olsa böyle de olsa devam etsin. Ama bir araya geldiğinizde, ayrılık bittiğinde, tekrar işte barıştığınızda bu sefer of yani hani işte bir şeyi de doğru yapsın ya da sürekli onu merak ediyorum falan böyle işte yani hani yeterince ilgi göstermiyor. Hani bu nasıl sevgili, sanki arkadaş gibi falan. Bu sefer de sizi tatmin etmiyor ama onunla ayrı olduğunuz zaman da hani böyle gerçekten hani bir moraliniz hani ciddi anlamda düşüyor olabilir. Hani derler ya böyle içimde bir sıkıntı var ama bilmiyorum. Hani içime öküz oturdu sanki falan. Aslında hani gizli gizli hani şey nasıl diyeyim, içten içe biliyorsunuz hani ne olduğunu, ondan kaynaklı olduğunu. Çünkü hani bu ayrılık da yaramıyor. Yani mantığınızın kalbinize söz geçiremediği bir süreç geçiriyorsunuz aslında. Aklınızdaki kişiye de baktığımızda biraz böyle şey birisi, bazı olaylara takan birisi, içselleştiren birisi ve küsme özelliği var. Hani belki işte tabii ki cinsiyetsiz bir açılım, yani kim için dinliyorsanız, ama karşınızdaki erkekse tabii orada da hani sizde şu uyanıyor, yani ben o kadar küsmüyorum ya da işte trip atmıyorum, ona ne oluyor hani sanki falan. E, işte bu biraz yapı meselesi, hani kadın erkekten daha bağımsız bir şekilde. E, bir de biraz hani böyle şu da var ki bakmış ki bunun biraz faydasını da görmüş <laughs> aslında. Hani bazı şeyleri doğal olarak yapıyor. Hani bazen de baktığımızda istediği olmadığında manipüle etmek için de bazen susup geri çekilip küsme rolüne bürünme hali de var. Ama bu daha az. Ama çoğunlukla zaten içinden öyle geldiği için, yani zaten çoğunlukla hep böyleymiş daha önceki ilişkilerinin de ekserisinde, öyle söyleyelim. Şimdi aklınızdaki kişiyle barışmak istiyorsunuz ama bir taraftan da yani zaten yüz çeviren o, giden o, ben niye yapayım? Yani o kadar gurursuz musun sen diyen belki çevrenizde insanlar olabilir. Biraz da böyle şeyler de çıkıyor. Çünkü paylaştığınız zaman hemen size hak veriliyor. Bir de böyle bir şey var. Yani çevredeki insanların bu noktalarda hani bu durumlarda çok objektif olamadığını, biraz daha kendi yanındakini, kendi arkadaşını kayırdığını da söylememiz gerekir. Bazen de şu da olabiliyor. Mesela duruma göre olumsuz yönde manipüle eden, yani ilişkiyi sürekli baltalayan ama bunu böyle hani baltalamak gibi yapmayan da sürekli böyle hani negatif eleştiren, karşısındakini kötüleyen, hep o haksız da siz en iyisiniz falan. Burada bazen şöyle kişiler de olabiliyor. Biraz bugünkü kolektif açılımda da öyle bir şey var. Biraz böyle o ilişkiyi kıskanan, ya kendi yalnız olduğu için ya da kendi hani böyle ilişkilerde çok dikiş tutturamadığı için vesaire, hani kendi yakın arkadaşının veya işte çok yakın hani böyle kanka diyebileceğimiz hani birisinin hayatında biri olduğu zaman onu biraz böyle şey hani işte nasıl diyelim hani kötü karakter gibi hani lanse etmek ve onu böyle hani onunla bir şeyler paylaştığınızda hep böyle aşağı, yani bu ilişkiyi yanlış bulan ve bir noktada hani bitmesine yönelik manipülasyonlar yapan, sanki işte bunu da aslında ben seni düşünüyorum, senin iyiliğin için kisvesi altında yapan, bu şekilde gösteren biri de var gibi de çıkıyor. Baktığımız zaman bugünkü açılım için. Yani burada da işte bir örtülü bir hani harislik var. Bir böyle hani haset bir duygu var bir taraftan da baktığımızda. Bunun da sebep yani hani bu sebepten bu şekilde yaklaşıyor aslında. Öyle söyleyelim. Tabii ki ilişkinizde hani bir değişim olabilir, yaşanabilir. Ha, bununla alakalı işte şu an böyle oturduğunuz yerde bekliyor gibisiniz. Aslında ilişkide genel olarak dominant olan taraf siz çıkıyorsunuz. Hani bu tarz durumda da siz istiyorsunuz ki hani işte bir şey yapsın bana gelsin. Zaten yani hani hep böyle yapıyor. Bunu artık yani şey yaptı, alışkanlık haline getirdi falan diye düşünüyor da olabilirsiniz. İlişkide daha dominant olan kişi siz gibi gözükseniz bile aslında günün sonunda aklınızdaki kişi bir noktada tavır koyarak ya da araya mesafe koyarak kendi istediğine yakın bir yere sizi çekiyor aslında. Bu da onun artık biraz huyu, biraz da taktiği diyebiliriz. Dolayısıyla biraz işte bu kişiyle ilgili <clears throat> açıkçası düşünmeniz, üstüne düşünmeniz, aradaki enerjinin de bir kendine gelmesi, bir düzelmesi lazım. Aklınızdaki kişide biraz şey var aslında. Biraz böyle ön yargılı bir hali var. Özellikle şu dönemde o şekilde çıkıyor. Bu da tabii ki bir engel oluyor tekrar birleşmenize. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi unutmayın. Kişisel danışmanlık almak isteyenler için iletişim adreslerim videoda mevcut. Hoşça kalın.